Ne yapsam ne yapsam ne yapsam bilemiyorum. Vallahi ne yapacağımı bilemiyorum. Abi buralarda hırsızlar gelecek. Vallahi buralarda hırsızlar gelecek ama ben ne yapacağımı aslında çok iyi biliyorum arkadaşlar ama ne kadardır fiyatını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, benim gidip bir tane Slenderman almam lazım. Çünkü arkadaşlar insanlar Slenderman'lerden korkuyor ve benim bahçeme de giremezler abi. Bakın arkadaşlar bayağı hani bu köyümüzdeki çoğu ev soyuldu. Arkadaşlar bence sıradaki benim evim soyulacak. O yüzden ben arkadaşlar diğer enayiler gibi olmayacağım. Bir tane eve Slenderman alacağım. Burada bekleyecek arkadaşlar. Güvenlik alsam güvenlik de arkadaşlar evi yani ona da güvenemem arkadaşlar. O yani kesin soyulur. Benim almam şart oldu ya, tamamdır, kesinlikle alacağım. Evet arkadaşlar, sizce alsam mı ne yapsam bilmiyorum ama yani kesinlikle almam lazım. Evet şu anda arkadaşlar video geçmeden önce videoyu beğenip lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tam 300.000 abone olmak üzereyiz. Hadi bakalım arkadaşlar, 300.000 abone olmamıza çok az kaldı. O yüzden video beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım arkadaşlar, şunları yapın da be hemen Slenderman almaya gideceğim. Çünkü arkadaşlar evim soyulacak, lütfen arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri de açın. Ben de yavaştan gideyim arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok ya. Arkadaşlar artık 1 dolara sadece bir tane dolarım var. Buna da arkadaşlar ne kadar Slenderman gelir bilmiyorum ama arkadaşlar inşallah sakız gelmez ya. Hadi bakalım dua edelim de arkadaşlar inşallah sakız gelmez. Şöyle gidelim bakalım. Hop hop. Oo arkadaşlar yeni yeni Slenderman'lar gelmiş. Arkadaşlar bir dakika. Selamettin amca merhaba, nasılsın ya?
Aleykümselam evladım. Merhaba dedin ama bizde merhaba aleykümselam demek.
Ha özür dilerim Selamettin amca. Selamünaleyküm Selamettin amca, nasılsın?
İyiyim evladım, merhaba merhaba. Sana da merhaba.
Ya dalga mı geçiyorsun Selamettin amca ya? <laughs> Arkadaşlar vallahi bize dalga geçiyor. Neyse Selamettin amca, senden ben bir şey isteyecektim ya.
Buyur evladım benim, buyur buyur söyle bakayım.
Selamettin amca 1 dolara acaba Slenderman gelir mi ya? Ben 1 dolara bir tane Slenderman istiyordum da. Şu gelir mi? Oha abi şundaki karizmaya bakın. Arkadaşlar bayağı cool. Selamettin amca bu ne kadar acaba ya?
Evladım 1 dolara bir tane sakız geliyor. Hatta 5 dolar da borçlu oluyorsun ama haberin olsun yani.
Ya Selamettin amca lütfen bugün iyilik yap. Bak benim evim soyulacak. Bu dükkan da soyuldu değil mi Slenderman amca? Pardon ben sana Slenderman de amca dedim ya. Kafam karıştı her neyse.
Evladım vallahi sen kafayı yemişsin ya. Neyse 1 dolara sağdakine sana veririm. 3 dolar da sonra verirsin. 4 dolar normalde.
Selamettin amca harbi mi? Abi buna bakın arkadaşlar, bu Slenderman değil ki ya. Selamettin amca bu ne ya? Bu takım elbiseli adam. Arkadaşlar asıl Slenderman burada ya. Hadi lütfen Selamettin amca lütfen ya.
Evladım biraz daha şansını zorlarsan onu da vermeyeceğim, haberin olsun.
Ya öf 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 ya. Öf ya. Neyse hadi bakayım Selamettin amca. Çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu ne ya? Bu yürüyor mu Selamettin amca bari? Yürüyor mu bu? Neyse arkadaşlar vallahi biraz daha zorlarsak Selamettin amca bunu da vermeyecek. Hadi bakayım gel bakayım arkadaşlar bu ne ya? Abi bu ne arkadaşlar ya? Bir saatte geliyor. Hadi oğlum gelsene lan.
Arkadaşlar bu ne ya? Bir dakika bir dakika bir dakika. Slenderman sen zorlanma. Ben şuradan bir tane kaplumbağa getireyim de yeri sen onunla. Bu ne ya? Abi böyle bir şey yok ya arkadaşlar. Vallahi benimle dalga geçiyorlar ya. Selamet amca vallahi bak sen benimle dalga geçiyorsun. Hadi ya vallahi bir tane ver bana adam akıllı Slenderman ya. Evladım onu da bana getir bakayım. Onu da hak etmiyorsun sen. Tamam tamam Selamet amca, tamam tamam bu benimle kalsın ya. Arkadaşlar bu nedir ya? Vallahi bu nedir ya? Hadi gel oğlum hadi. Hadi. Arkadaşlar şuna bakın ya. Kaplumbağa daha hızlı yürüyor ya. Arkadaşlar baksanıza ben tur mur atıyorum böyle. O daha buraya gelemedi arkadaşlar. Abi sen ciddi olamazsın arkadaşlar. Tırtıl ya, bildiğiniz tırtıl ya. Oğlum adam akıllı şöyle yürüsene lan. Yürü lan şöyle. Arkadaşlar biz götüreceğiz Allah. Hadi oğlum şuradan arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Rezalet ya. Rezalet vallahi arkadaşlar buradan alışveriş yapmayın, size de önermiyorum. Şöyle hadi oğlum hadi oğlum arkadaşlar vallahi bir zahmet artık yürüyecek. Hırsız gelse mi arkadaşlar, vallahi hırsız evi soyup gider, bu anca artık hareket eder. Hatta uyuyakılır arkadaşlar bu. Hadi oğlum hadi oğlum hadi arkadaşlar vallahi gitmiyor. Şöyle hadi bakayım arkadaşlar vallahi bu nasıl bir Slenderman ya, hadi oğlum. Aa, şöyle bir yanayım bakayım. Aa gelmiş. Oha arkadaşlar. Oha bir dakika bir dakika bir dakika, fotoğraf çekilmem lazım. Arkadaşlar oradan buraya 4 senede geldi. Helal olsun helal olsun arkadaşlar. Ben şimdi şuradan şunu bir iteyim. Arkadaşlar uyudum ya. Vallahi uyudum. Hala da gelmemiş. Yuh artık diyorum ya. Bak burada duracaksın, burada koruyacaksın, tamam mı? Arkadaşlar vallahi da billahi da kazığı yedik ya. 1 doları verdik, şu geldi arkadaşlar. Bu ne ya? Takım elbisesi bile arkadaşlar ondan daha pahalıdır yani. Vallahi arkadaşlar böyle bir şey yok. Abi bu ne ya arkadaşlar, vallahi 6 senede geldi. Şurada arkadaşlar uyumuşum. Bakın şurada uyudum. Anca geldi arkadaşlar. Şuradan şuraya anca geldi arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Neyse hadi bakayım burada dur arkadaşlar. Ben buna yemek falan hazırlasam mı bilmiyorum. İyice fakirleştik arkadaşlar biz de. Neyse ben biraz uyuyayım arkadaşlar. Daha akşam inekleri falan arkadaşlar beslemem falan gerekiyor. Daha yapacak çok işim var ya. Of of. Şöyle biraz uyuyayım bakayım, tamamdır. Of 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 ya of. Bugün de fakirlik bir günde uyuyayım ya. Oğlum var ya harbiden zenginem. Aa, lan ben ne diyorum, ne aldı 2 hafta jetpack'imle birlikte uyumuşum. <laughs> Oğlum ya bu da çok iyi oldu. Fakirler gibi arkadaşlar böyle şey yapmıyorum yani, bildiğiniz uçuyorum. Hop harbi zenginim ya. Vallahi zenginim. Bakın arkadaşlar ben fakirlere de yardım ediyorum. Ama bu videoya like atmanız şartıyla. Yoksa yardım etmem. Şöyle bugün de birkaç kişiye yardım edeceğim tabii. Şöyle gideyim bakayım, alışveriş falan yapayım. Ah vallahi da rahat bir şekilde uyumuşum ya. Şöyle gideyim bakayım. Hop tamamdır. Hatta şöyle kameralara falan bakayım. Evimden geçen meçen var mı? Ben hiç kontrol edemem. Aha orada bir inek var, onu geberteceğim. Sonra kamera 2'ye bağlayayım. Bu taraflarda biri yok. Sonra kamera 3'e bağlayayım. Kamera 3'te de biri yok. Tamamdır. Kamera 3'e kadar takip ettik. Güzel. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi jetpack'imle birlikte uça uça bir tur yapacağım. Sabah turu yapacağım arkadaşlar ya. Sabahları uçmayı severim. Şöyle. Oh.
Tamamdır. Şöyle. Oh şöyle şuradan da şu dükkana bir gideyim bakayım. Oh tamam. Oh şöyle güzel. Tamamdır. Hadi bakayım, geldik neredeyse ya. Ha tamam geldik. Hadi bakayım. Selamettin. Ne yapıyorsun lan Selamettin?
Buyurun Kaan Bey, hoş geldiniz, buyurun. Ne istemişiz bizden?
Öf, öf çekil bakayım şuradan be ya. Öf, tamam şuradan bir çekil. Zenginim ya. Üf, dükkana istediğim kadar girerim çıkarım. Şunları alıyorum. Şunları alıyorum. Sonra şunları da alayım. Tamam. Parasını vermeme gerek yok. Şunları da alayım. Tamam. Gel sen de. Al şunları işte, çık git şöyle. Hop sen de al bakayım şunları. Şöyle şöyle şöyle. Zenginiz ya. Tamam gel sen de. Tamam arkadaşlar Slenderman'ı aldık. Hadi bakayım. Gel bakayım Slenderman. Oha. Harbiden de karizmatik bir Slenderman'miş ha. Şöyle bakalım bu Slenderman neler neler yapabiliyor. Birazdan özelliklerine bakacağız. Sana bir liste vereceğim. Oradaki 5 tane adamı bana getirebilecek misin? Bakacağım. Gel bakayım şöyle Slenderman. Sana ilk öncelikle yemek falan vereyim. Al bakayım, sana bulman gereken kişileri getirdim. Al bakayım şuna. Tamam mı? Bunları buluyorsun Slenderman, sonra getiriyorsun. Oğlum senin yüzün nerede lan? Vallahi senin yüzün nerede oğlum, anlaşılmıyor lan. Burası yüzü mü? Yok burası yanağınmış. Şöyle bakayım be. Oğlum bir şey anlaşılmıyor bak. Mesela burası ensesi, burası yüzü gibi duruyor. Her neyse hadi bakayım, şımarma, hemen git oraya. Git bul bakayım. Aferin ya şöyle. Uyuyorum hadi lan hadi koş. Aa bu ses ne lan? Şöyle bir kalkayım bakayım. Hop şöyle tamamdır lan. Oğlum Slenderman mi geldi lan yoksa? Bu kadar da hızlı gelmesinin mümkünatı yok. Oha lan Slenderman. Arkadaşlar şuna bakın. 1000 dolarlık Slenderman neler neler yapıyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oha istediğim tam listeyi getirmiş arkadaşlar. Gangster'ı getirmiş, doktoru getirmiş, yaşlı adam, kral zanneden adam, asker ve hırsız. Evet arkadaşlar bakayım 6 kişi söylemiştim. 6'sı da buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oha arkadaşlar 10 dakika falan geçti he. Vallahi uyuyalı 10 dakika oldu. Şöyle arkadaşlar bir dakika şu mermileri falan alayım. Arkadaşlar silahlarımı alayım. Şunlara bir güzel ceza vereceğim. Arkadaşlar böyle bir Slenderman'iniz olsun, başka hiçbir şey istemeyin. Evet Gangastre, sen söyle bakayım şehirde insanların neden hesap soruyorsun?
Soruyor lan, soruyor lan, ağzını bunu kırarım ben senin, ağzını bunu kırarım ben senin, ağzını ağzını.
Kes lan kes. Arkadaşlar bu bir. Doktor sen neden sahte doktorculuk oynuyorsun? Bir tane adamın böbreğini çalmışsın, satmaya kalmışsın. Hayırdır sana birader? Sen hayırdır lan, sen hayırdır lan, seni ağzını mı kırarım lan? Ağzını mı kırarım, sen kendini zannediyorsun lan. Bir tane Slenderman'in olduğu adam mı oldun lan sen? Sen bilirsin. Sen de yaşlı amcasın ha. Yaşlı amca kılığına girmişsin. Çıkart bakayım o maskeni. Çıkart o maskeni. Çıkart. Çıkart. Çıkarmayacağım lan. Çıkarmayacağım, sana ne?
Geberirsin böyle. Kendini kral zannediyorsun ha. Bekle, mermimi dolduruyorum. 2 dakika öleceksin. Kendini asker zannediyorsun ha. Bravo sana. Zannetmeye devam et. Gel bakayım, seni bir güzel döveceğim. İnsanlara zulüm ettiğin için. Ha, senin hatta ölme en güzel şeklin böyle olur. Hop şöyle. Sen de insanlara, hayvanlara merhamet etmiyor musun? Gel bakayım şöyle. Hop. Bekleyin arkadaşlar. Buna bir güzel havadan bir vuruş yapacağım. Hop, tamamdır. Şöyle güzel bir şekilde yaptık. Böyle bir Slenderman'iniz olsa arkadaşlar neler neler yaparsınız. Efsane şeyler yaparsınız. O zaman herkesin böyle Slenderman olmasını istiyorsunuz arkadaşlar. Şu an sağdaki videoyu tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım, inşallah sağdaki videoyu tıklayanların böyle bir Slenderman'e sahip olur. İstediği her şeyi yapan bir Slenderman'e sahip olur. Soldan da kanalıma abone olun arkadaşlar. Tabii ki de böyle bir Slenderman istiyorsanız. Hadi bakalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Hala tıklamayanlar var. Hala tıklamayanlar var. Bakıyorum. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.